Bismillahirrahmanirrahim. Sayfa üç yüz doksan dört. Rükû halinde erkeklerin elleriyle parmaklar arası açık olarak dizlerini tutmaları sünnettir. Nitekim Kasım İbni Ebi Bezze'nin sahabi bir zattan radıyallahu anhuma rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir adama şöyle demiştir. Rükû ettiğin zaman avuçlarını dizlerinin üzerine koy ve parmaklarının arasını aç. Abdurrezzak el-Musannef. Secdede ise parmakları kapalı tutar. Rükû ve secdenin dışında ise açmaya veya kapamaya zorlamayıp parmaklarını hali üzere bırakır. Kadınlar rükû halinde de parmaklarını açık bırakmaz ve dizlerini tutmazlar. Ancak elleri dizleri üzerinde koymakla yetinirler. İmamın rükûdan kalkarken seslice Semiallahu limen hamide demesi, cemaatin de sessizce Rabbena lekel hamd demesi sünnettir. Münferit tek başına kılansa ikisini de birlikte söyler. Secdede ayak parmaklarının kıbleye çevrilmesi sünnettir. Maalesef namaz kılanların ekserisi bu sünnetten gafildir. Nitekim birçok kişi secdede parmaklarını yere düz bir şekilde koymaktadır. Oysa ayak parmaklarını eğip kıbleye doğru döndürmek sünnettir. Bu yüzden bazı alimler ayak parmaklarını eğmenin mümkün olmayacağı derecede sert meslerde namaz kılmayı mekruh saymışlardır. Elleri ve dizleri yere koymadan da secde yapmak mümkünse ellerin ve dizlerin yere konulması sünnettir. Hanefi mezhebinde muhtemet ve muteber olan görüş budur. Lakin İbnül Humam rahimahullah hadis-i şeriflerin muktezası ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu fiillere devam etmesi icabı bunun vücubunu gerektirme, gerektirmektedir diyerek ellerin ve dizlerin yere konmasının vacip olduğu görüşünü tercih etmiştir. İbn Abidin rahimallah, rahimehullah da El-Bahrur Raik isimli eserden naklen kaidelere muvaffakatından dolayı görüşlerin en doğrusu budur demiştir. Elleri ve dizleri yere koymadan da secde yapmak mümkünse ellerin ve dizlerin yere konulması sünnettir. Secdede ayaklarının yere konmasının sünnet mi farz mı olduğu hususunda ihtilaf varsa da sahih olan görüş iki ayaktan birinin mutlaka yere konması gerektiği yönündedir. Namazın bozulmaması için en azından bir parmağın konulması bile yeterlidir. Tahiyyatta oturuş ile celse iki secde arasında oturuş hallerinde erkeklerin sol ayaklarını döşeyerek üzerlerine oturmaları ve sağ ayaklarını güçleri nispetinde kıbleye doğru dikmeleri, kadınların da ayaklarının sağ taraflarına yatık bulundurarak yere oturmaları sünnettir. Bu tür oturmaya teverrük denir.
Kadınların sağ kalçaları üzerine oturmaları, uyluklarından birinin diğerinin üzerine koymaları ve sol ayaklarını sağ kabalaları tarafından, kabaları tarafından çıkarmaları, çünkü bu durum kadınlar için daha örtücüdür. Erkeklerin rükûda dizlerini dik tutup sırtlarını düzgün tutmaları namazın sünnetlerindendir. Başlarını kuyruk sokumuyla eşit hizada bulundurmaları, o hizada yukarı kaldırmayıp aşağıda indirmemeleri sünnettir. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rükû ettiği zaman sırtını o kadar düzgün tutardı ki üzerine su dökülse orada karar kılardı. Hatta su bardağı mübarek sırtı üzerine konacak olsaydı sırtı düzgün olduğu için bardak hareket etmezdi. Rükuda kadınların parmaklarının açık olmayıp sırtlarının biraz yukarı meyilli bulunması da namazın sünnetlerindendir. Güç yetirile, yetirile, yetirebilen için secdeye varırken evvela dizleri, sonra elleri, sonra da yüzü yere koymak, secdeden kalkarken de önce yüzü sonra elleri ve dizleri üzerine koyarak yerden kaldırmak sünnettir. Oturuş ve secdeler arasındaki celselerde ellerin parmak uçları kıbleye dönük bir halde dizler üzerine konulması sünnettir. Secdeyi iki elin arasında yapmak ve elleri yüzün hizasına koymak da namazın sünnetlerindendir. Erkeğin secdede karnını uyluklarından, iki dirseğini böğürlerinden uzak tutması, kolunu da yerden uzak tutması sünnettir. Sadakallahu aleyhi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi.